Tevfik cephe komutanını tanımıyor. Efendiler, tam bugünlerde düşmanın Bursa cephesi ilerisinde İznik yakınlarında bir kıpırtısı sezildi. Cephe komutanı oraya giderek yakından tedbir almak zorunda kaldı. Onun için 28 Kasım 1920'de Gezici Kuvvet Komutan Vekili Tevfik Bey'e karşılık verirken bugün Bilecik'e gidiyorum. Dönüşte sizinle yüz yüze nerede görüşebilirim diye sormuştu. Cephe komutanına karşılık verilmemişti. Cephe komutanının İznik'teki duruma karşı tedbirler aldığı ve düzenlemeler yaptığı sırada Gezici Kuvvetler Komutanlığı'ndan savaş raporları gelmemeye başlamış. Nedeni sorulmuş. Raporlar gerektiği zamanda Ankara Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yazılmıştır. İmza Yüzbaşı Tahsin diye bir tel alınmış. Efendiler, bir cephe komutanı için cephesinin bir kesiminde geçen olaylardan bilgi alamamak nedenli güç bir durumdur. Böyle belirsizlik içinde kalmak bütün cephenin yönetimini yanlış yola götürebilir. Düzeltilemeyecek korkulu işlere yol açabilir. Cephe komutanı İsmet Paşa, durumu Ankara'da bulunan Gezici Kuvvetler Komutanı Ethem Bey'e 29 Kasım 1920'de yazarak raporlar için vekilinin uyarılmasını bildiriyor. İsmet Paşa 29 Kasım 1920'de bize de şu tel yazısını gönderdi. Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı'na, Ankara'da Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. 1. Gezici Kuvvetler Komutanlığı 27.11.1920 akşamından beri cephe komutanlığına rapor vermemektedir. 2. Bugün Ethem Bey'den vekilini uyarmasını rica ettim. Kendisinden bugün düşmandan geri alınan yerleri yönetmek üzere Sima ve Bölgesi Komutanlığı'nı kurmamız yüzünden Tevfik Bey'in üzüldüğünü bildirir bir tel yazısı almış ve karşılık vermiştim. Durumda dikkati çekecek bir olağanüstülük varsa da daha geniş bilgim yoktur. Oradaki bilgilerin bize ulaştırılmasını saygı ile dilerim. Efendiler, Batı Cephesi Komutanlığı ile Gezici Kuvvetler Komutanlığı arasında geçen yazışmaları ve ortaya çıkan durumu nasıl anlayıp öğrendiğimi izin verirseniz açıklayayım. Gezici Kuvvetler Komutan Vekili Tevfik Bey'in İsmet Paşa'ya yazdığı asker kaçakları ile casusların İstiklal Mahkemesi'ne verilmesine karşı olduğu ve Gezici Kuvvetlerin sol yanının 24 saate değin 12. Kolorduca korunması sağlanmazsa kuvvetini Efendi Köprüsü'ne çekeceği yolundaki tel yazısını bana Ankara'da bulunan Ethem Bey verdi. Ben elbette bu tel yazılarını anlamlı buldum. Gezici kuvvetlerin tutumunda tedbir almayı gerektiren dikkate değer bir durum gördüm. Onun için İsmet Paşa'ya çektiğim ve bu tel yazılarını Ethem Bey'in verdiğini bildirdiğim 25 Kasım 1920 günlü telimde Tevfik Bey'in önem verdiğim bu tel yazılarına ne yolda karşılık verildiğinin ve ne gibi tedbirler alındığının bu gece bildirilmesini rica ederim demiştim. İsmet Paşa yapılan yazışmayı olduğu gibi bana bildirdi. Efendiler, bir yandan da 28 Kasım 1920'den başlayarak Gezici Kuvvetlerin sabah ve akşam raporları bütün Gezici Kuvvetler Komutan Vekili Mehmet Tevfik imzasıyla doğrudan doğruya bana bildirilmeye başlandı. Tevfik Bey'e şu kapalı teli yazdım.
Ankara, 29-30 Kasım 1920. 1. Gezici Kuvvet Komutan Vekili Tevfik Beyefendi'ye. 2-3 günden beri doğrudan doğruya bana göndermekte olduğunuz raporların son maddesinde Batı Cephesi Ordu Komutanlığı'na verilmiş olduğunun yazılı bulunmadığı dikkatimi çekti. Bir yanlışlık mıdır yoksa başka bir nedene mi dayanmaktadır? Bu konuda bilgi verilmesini rica ederim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal. Bu telime Tevfik Bey'den karşılık alamadım. Ama Ankara'da bulunan Ethem Bey'den rahmetli Hayati Bey'e şöyle bir yazı gönderildi. 30-11-1920 Hayati Bey kardeşime. Tevfik Bey'le İsmet Beyefendi arasındaki anlaşmazlığın nedenleriyle bu konuda her ikisiyle yaptığım yazışma belgelerini olduğu gibi sunuyorum. Lütfen Paşa Hazretlerine okuyup verilerek yanlış anlayışa meydan bırakılmamasını rica ederim efendim. Gezici Kuvvetler ve Kütahya Bölge Komutanı Ethem. Efendiler, bu yazıya ilişik yazışma belgelerinde dikkati çeken noktalar şunlardı. Tevfik Bey kardeşine diyor ki, Simav ve Bölgesi Komutanlığı'na hiç gereklilik yoktur. Bu bölge komutanının Eskişehir'e dönmesi için şimdi buyruk verdim. Tevfik Bey, İsmet Paşa'nın halka yayımladığı bildiriyi de şöyle yorumluyordu. Bu bildiri bulunduğumuz yerlerdeki bizim adaletsiz, güvensiz ve namussuzcasına davrandığımızı ilan ediyor. Gezici kuvvetler bunu hiç kabul etmez. Bu sorunlar çözümleninceye değin Gezici Kuvvetler Batı Cephesi Komutanlığı'nı tanımayacaktır. Bunun üzerine Ethem Bey, İsmet Paşa'ya yazdığı telde kardeşinin üzüntüsünden söz ettikten sonra bu işlerin kendisi dönünceye değin geri bırakılmasını rica ediyor. Kardeşine de Batı Cephesi Komutanlığı'na yazdığını ancak kendisinin de ılımlı ve saygılı davranması ve böyle karşılıklar vermemesi gerektiğini bildiriyor. Tevfik Bey 28 Kasım 1920'de Ethem Bey'e yazdığı karşılık telinde namusumuzla oynayan Batı Cephesi komutanını bundan böyle üst olarak tanımayacağımı ve Simav'a gönderdiği komutanına bugün yanımdaki görevlilerle birlikte Eskişehir'e dönmesi için buyruk verdiğimi yazmıştım dedikten sonra bu konuda başka şey düşünemem ve düşünülemez de efendim diyordu. Tevfik Bey'in gene o gün kardeşine çektiği başka bir tel yazısında da en ufak bir şey sezersem bu yeni kurulan komutanlığın bütün görevlilerini göz altında Batı ordusuna geri göndereceğim. Batı ordusu komutanı İsmet Bey'in bu cephe komutanlığını beceremeyeceğini anlıyorum denilmekteydi. Efendiler, bundan sonra gezici kuvvetlerin savaş raporları Ankara'da Ethem Bey'e geliyor ve Ethem Bey eliyle Batı cephesine gönderiliyormuş. Bundan başka Gezici Kuvvet Komutanlığı Batı cephesi haberleşmelerini denetlemeye başlamış. Telgraf ve telefon yollarının Gezici Kuvvet Komutanlığı'nın haberleşme işlerine ancak yettiğinden söz ederek cephe ile haberleşme açıkça ve resmi olarak yasak edilmiş. Aynı zamanda Gezici Kuvvet'in Eskişehir yöresine saldıracağı söylentisi yayılmıştı.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.